Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben böyle nasıl diyeyim? İyi olmaya çalışıyorum. Bugün çok gerildim, aşırı gergindim gerçekten de. Yani hiç yani o kadar böyle olaylar, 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 olaylar bugün ben nasıl oldu, ne oldu, ne bitti hiçbir şey anlamadım gitti. Bugün eşimle işte çocuklar okuldaydı. Eşim dedi ki ya bizim bu ayakkabı olayımız vardı. Ayakkabı alındı çok şükür. Ancak bir tane de ayakkabı alınacak. Bu da koşu ayakkabısı, çivili ayakkabı. Onlar bayağı yüksek miktarlarda ama bir ayakkabı aldık. O da bayağı pahalı. Atletizm ayakkabısı olarak geçiyor ama asıl çivili ayakkabılar var. Konuya geleceğim. Hani bu yine önemsiz şeyler yani sağlık olsun. Ayakkabısını aldık bir tanesini ancak ocakta olanı almadık daha. Alacağız inşallah. O farklı. İşte e, piyazaya gidelim dedik. İşte fiyatları öğrenelim filan dedik işte. Hem de Deniz'in e, öğretmeni beni aradı. Fen öğretmeni. Alınması gereken bir kitap varmış. Allah razı olsun o kişi yani öğretmenimizden de. Hani e, yani o beni aradı. Onunla görüştüm. Yani kitap için hem dedik kitapçıya e, sipariş verdik. Varmış o kitaptan. Bitmeden dedik alalım kitabı. Öyle ta, e, piyazada çivili ayakkabı bulamadık. Bayağı arandık tarandık işte normal o şeyli basınçlı koşu ayakkabılarından bir tane aldık. Ondan sonra işte çıktık piyazadan. İşte kitapçıyı aradık. Kitapçı da Endülüs Kitap Evi Samsun'da. O da çok iyi bir kitap evi gerçekten de. Tanışımız var. İşte e, çiftliğin alt yolu elli altılar mı oluyor? Gazi Caddesi'nden giderken polis çevirmesi ama orası çok karışık ya. Aşırı karışık. Biz bir de piyasadan gelmeden önce yani çoluk çocuğun arasında bir kavga vardı. Eşim ayırdı. Çocuğun elindeki muştayı aldı. Çünkü e, hani şey olmasa tanış yani. O da şey değil. Hani senin dedi söylerim dedi ailene falan filan bilmem ne. Muşta arabada işte gidiyoruz. Ondan sonra polis bizi durdurdu. Muşta saklanacak bir yerde değil yani. Muşta şöyle arabanın kenarında duruyor. Ondan sonra bir de polis arama yapmadı. Kimliğe baktı, G B T'ye baktı. Hani o kadar şey ki ama o trafikte işine gelenleri bir tane adam vardı. Öğrencisi var içinde yani çocuğu var. Kapıyı birbirleriyle artık kavga ediyorlar. Yani bırakın gidelim çocuğu okuldan aldım falan diye. Yani ne oluyor hani. Çünkü hiçbir şey yok ortada. Yani ondan sonra bir daha işte biz eşimin G B T'si temiz çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. O kenarda da saklamadı çünkü oradan alındı koyuldu. Ailesine teslim edecek o muşta. Bizlik bir şey değil yani. O anda işte diyorum ya bugün hep sürekli kavga, gürültü. Yani iki tane işte genç on üç on dört yaşındaki çocukların elinden hani aldı, tanıyor çünkü. Bunu dedi abine işte amcana vereceğim dedi, aldı.
Sonradan da bir daha işte arabaya koyduk. O işte bu kenarında hemen saklama falan yok, gözüküyor ya. Hani ondan sonra muştayı aldı polis. İşte eşim anlatmaya çalışıyor durumu filan. Biz biliyoruz suç olduğunu. Muş'ta çok büyük suç. Hani diyorum ki bu adamın bu adam bir kerelik bile bir kere bile karakolluk olmuş bir adam değil. Kavga etmiş bir adam değil. Kimseyi dövmüş, yaralamış, hiçbir şey yok. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Ya diyorum ya nasıl oldu, ne etti? Adam aşırı inatçı. İlla ki karakola geleceksiniz, karakola geleceksiniz diye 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 diye. Eşim dedi ki sen dedi okula geç dedi. Arkadaşı vardı çiftlikten, işte o alt yoldan geçerken bizi gör ne oluyor filan, hayırdır dedi. Eşim dedi ki sen dedi çocukları al arabayı, ay çocukları okuldan alın dedi. Arabayı al dedi, sen kullan. Eşimi dedi çocukları alsın eve götürürsen sevinirim dedi. Ben dedi Allah'a şükür ceza işlem uygulanmadı. Gitti. Sağlık raporu bile çıkarttırmışlar. Düşün, düşünün yani bana biraz tabii benim öğrendiğim kadarıyla Muş'ta gerçekten çok büyük bir suç. Ama iyilik yaparken kötülük bulduk. Çok böyle bilmiyorum ya çok. Ondan sonra bir daha işte yine olay. Deniz'in okuluna gittim. Ben Deniz'in okuluna normalde gitmiyordum. Eşim Deniz'i alıyor. Çünkü dükkanın orada. Dükkanımızı açmıyoruz. Eşim işte dışarıdaki günlük işlere gitmeye çalışıyor. Yani eski mahallemiz. Ben de Almine'yi alıyordum işte aynı saatlere denk geldiği için. Çünkü Almine kursa gittiği için üç buçukla dört arası çıkıyor. Bir daha Deniz'i dedim alalım. İşte Deniz'i alırken orada bir kavga çıktı. Gençler arasında. Daha Deniz'den bir iki yaş büyük. Onlar da sekizinci sınıf öğrencisi. Ben de araya girdim ayırmak için. <laughs> Oradaki polis, polis abi yetiş yetiş yapıyorum. Oradaki polis abi de çok çok iyi bir insan. Öyle onları ayırdım dedim. Çocuğum dedim anne baba üzülür diyorum. Sen diyorum ne yapıyorsun diyorum. Annem diyor ki Deniz diyor ki bana. Anne diyor ben kavga etmiyorum farkında mısın? Diyorum. Çocuğu dövüyorlardı dur ya diyorum. Orada bir anda <laughs> şey yaptım. Ama yani ya bugünkü şeyler ondan sonra şey kızı aldık oh be dedim. Sonra eşim dedi ki Emine dedi bir şey yok dedi. Oh, öyle. Yani durumlar bu. Çok şükür bir sıkıntı yaşamadık ama gerçekten de çok böyle stres oldum. Bir kitap uğruna hani birisinin kavgasına karışmak tabii ki de daha kötü bir şey olabilirdi. Buna da şükür diyorum yani mecburen bazı şeylere katılıyorsunuz. Orada mesela iki çocuk kavga ediyor, bıçak çıkarsa o da farklı bir şey.
Ama hani zaten Muş'ta öyle bir şey de bilmiyoruz ama öğrenmiş olduk. Yani gerçekten çok büyük suçmuş. Yani benim eşimin hiç kavga ettiğini görmedim. Sinirlidir ama sabırlıdır. Ben hani dışarıda böyle kavgalı bir şeyini şey yapmadım. Hiç rast gelmedim. İşte bir kere dışarıda eşini dövüyordu kemerle bir adam. Hatta onda son görüntüleri, o kavga anını çekemezdim. Yani gerçekten de çekemezdim. O son görüntülerini şey yaptım. Ve ben dedim hani eşim dedi ki ben dedi kaçmayacağım. Kimliğimi alın dedi siz dedi. Ben dedi karakola geleyim çocuğumu alayım dedi. Ama yani oradaki oranın amiri çok inatlaştı. Yani şey yaptı. Hatta polis dedi gitsinler gibisine yaptı. Yani böyle bir şey oldu. Ama inat tamam dedi sen dedi git dedi hayatım dedi. Seni de arkadaşım götürsün dedi. Hani ya dedim işte öğrencisi var. Onu arama yapmadılar. Adam bayağı şey yaptı. Kapısını kapatıyor. Onlar açıyor. Onlar kapatıyor. En sonunda git dediler adama. <laughs> Yani böyle bir çevirmeye hayatımda ilk defa böyle bir çevirmeye rast geldim. Arama falan yapılmadı. G B T'ye bakıldı. Kimliğe bakıldı. Yani ama hani oradaki duran şey diyor mu böyle bir şey oldu yani. Bir kitap uğruna bugün heba olduk, heba. Bir spor ayakkabı, bir kitap uğruna heba olduk. Bir kahve alın, bir de şu spor ayakkabıları size göstereyim. <laughs> Evet, çivili bulamadık ama yani çivili bulacağız. Var, çivili var ama çok böyle ünlü markalarda çivili var. Normal mesela Decathlon var, uygun spor mağazası. Az çok bilirsiniz. Her çeşit ayakkabı vardı, hani atletizm ayakkabıları da var ama çivili bile orada yok. Marka böyle Adidas, Nike'larda çivili var. O da fiyatlar çok pahalı. Hani şeyi sadece arka tarafı çivili olması. Yani ama hani o gidince mesela İstanbul'a giderse onu mecbur alacağız. Hani dedik acaba ne kadar fiyatlar, çok mu uygundur falan dedik ama normal şöyle bir şey aldık. Bunu da mecbur almak zorundayız çünkü koşuda seçildik. Ocak'ta inşallah gidecek oğlum. Türkiye elemeleri için. Bu da ne? Lumberjack. Bu da koşu ayakkabısı. Ama bu çivili değil. Ama çivili de ocağın başında Allah'ın izniyle alırız diye düşünüyorum. Yani böyle canlarım benim. Spor ayakkabımız yoktu. Biz normal okul ayakkabısı alıyorduk biz. Hani hem kış giymesi için, kışın üşümemesi için ayakları. Bot da değil ama daha kalın. Tabii hiç alakası yok spor ayakkabısı. Bu rahat. Bir şey değil mi? Çok hafif bir ayakkabı. Başımıza gelenler bugün böyle oldu yani. Şu spor ayakkabısı. İşte bir kitap uğruna <laughs> yaşadıklarımız bunlardı. Şükür olsun, hamdolsun, çok şükür. Eşim işte ifade verip çıkmış, bir sıkıntı yok.
Ama aklınızda bulunsun. Ben yani öyle şeylerle işimiz olmadığı için bıçaktı, muştaydı, silahtı. Yani ama çok tehlikeli aletlermiş gerçekten de. Bana hatta onu görünce oyuncak gibi geldi yani. Hani bir adam yani onu alıp da onunla dövüş yapmaz ya. Adam zaten hırsla gider direkt. <laughs> Yani bizim Samsun'da ben öyle bir şey görmedim. Ama diyorum ya, yani büyük bir cezası varmış normalde. Çok şükür ki atlattık diyorum hani. Yine hamdolsun halimize canlarım benim böyle. Bir şey yapamadım bugün. Daha önce eve girdim. Yani çocukları aldım. Eşimi merak ettim. Yine dükkana geçtik filan. Dedim yine ya diyorum ya bugün bayağı böyle sokaklarda heba oldu. Bir o tarafa bir o tarafa çocukları da taşıdım peşimden. Ne yapacağımı şaşırdım. Karakola gidecektim, gelme dedi. Ondan sonra da çok şükür sağlıklı, sıkıntısız çıktı. <laughs> Gitti ve götürüldü. <laughs> Yani böyle. Canlarım, hakkınızı helal edin. Sizinle paylaşmak istedim yaşadığımı. Bugün bir şey yapmadım. Daha hala da yemeğim yok. Sadece bir makarna haşlarım. Çünkü bayağı stres oldum ya. Böyle nasıl diyeyim hiç yani. Bir de sabah da benim Meleğimin annesi aradı. Teyzemin kızı. Ölen teyzemin kızı. Onu bayağıdır görmüyordum. Oğlu vefat etmişti. Ben onun koruyucu ailesiydim. Normalde yurtta yaşıyordu. Diyorum ya hani bugün zaten üzgün kalkmıştım ben. Onun sesiyle işte bir iki hafta sonra bana gelecek. Bir süre ne kadar? Bir hafta, iki hafta bende kalacak. O da özel bir insan. Yani diyorum ya onunla biraz dertleştik, konuştuk. Onu da çok seviyorum. Temiz bir insan, saf bir insan. Gerçekten de çok seviyorum. O tarz insanlar hem temiz kalpli oluyorlar biliyorsunuz. Yani böyle bugünkü duygularım sizlerle paylaşmak istedim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin.